Daikin'le kelime oyunu devam ediyor.
Daikin.
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın efendim. İlk yarışmacımız bugünün bu hafta şampiyonasının tek bey yarışmacısı Çağatay Bey ile Sayın Çağatay Paycı ile birlikteyiz. Biraz önce de bahsettiler. Aslen İzmirliler, Ankara'da eğitim gördüler. Bir senedir değil mi İstanbul'dasınız?
Bir senedir. 29 Haziran'da teknik olarak bir seneyi doldurmuş olacağım.
Hadi hayırlısı.
Tayinimin tebellür etmem itibariyle.
Çok güzel. Siz zaten İstanbul sevdalısı bir İzmirlisiniz.
Haline geldim, evet.
Çok az bulunuyor sizden ama öylesiniz hakikaten.
İstiklal gezilerinden sonra, İstiklal Caddelerine işte iş çıkışı bir kafa dağıtmak amacıyla gezmekten sonra sevdik. Artı Karaköy Rıhtım Caddesi'nde bulunduğum konum itibariyle çalıştığım yerin binası. Dünyanın en güzel ofis manzarası olduğunu düşünerek çalışıyoruz.
Ne güzel. Vallahi çok güzel.
En azından ben öyle.
İnsanın işiyle ilgili böyle şeyler söylemesi büyük şans. Açıkça söyleyeyim. İnşallah daha güzellikler getirir hayatınıza.
İnşallah, inşallah.
İnşallah burada da güzelliklerle karşılaşırsınız. 14 tane soru.
Karşılaşıyoruz zaten. Keyifli vakit geçiriyoruz sayenizde.
Sağ olun efendim. Karşılıklı yaptığımız bir şey yok. Başlayalım mı peki?
Başlayalım.
4 harfli tek bir kelime. Bakın şöyle sorulmuş. Demiş ki, yaşamın temel ögelerinden olan renksiz, kokusuz, akışkan gaz karışımı havadır o.
Hava.
400 puan kazandırır. 3 saniyede 400 puan. Gayet güzel. Devamı da gelsin, hiç beklemesin. İkinci soru yine 4 harfli bir cevap. Bulanıklığı, karışıklığı olmayan, temiz ve berrak, elbette duru.
Duru.
800 puana çıktı kasa. Şahane başlangıç. Nasıl şampiyon olduğunu gösterir şekilde başladı Çağatay Bey. Ha gayret, 5 harfli cevaplara doğru. Tek bir kelime. Demiş ki, sulanarak kıvamı gevşemiş olan. Bazı kelimeler vardır ki insan söyleyince böyle bir gülesi gelir. Öyle bir kelimedir.
Cıvık.
Bilmem ki.
Cıvık.
Cıvık, öyle mi? Kesinlikle. 1300. Şimdi buna biraz dikkat çünkü birden fazla cevap gelir akla. Şöyle sorulmuş bakın. Halk dilinde, halk ağzında küçük çocuk. Ben olsam harf alırım.
Velet diyeceğim ama.
Ben olsam harf alırım.
Bir harf lütfen.
Bir harf alalım. Demek ki velet değil.
Bir harf lütfen.
Küçük çocukların o temiz ve saf hallerine gönderme yapan bir tabirdir.
Harf lütfen.
Temiz, saf ve günahsız hallerine gönderme yapan bir tabir masum olabilir.
Masum. Masum.
Aradığımız cevap mıdır? Evet öyledir. <clears throat> Kasamız 1500 puanda, halen ilk dakikanın içerisindeyiz. 6 harfli cevapları arıyoruz efendim. Buyurun. Eş anlamlarını, daha doğrusu yakın anlamlarını verdik. Vakit geçirmeden, tezelden, çabucak anlamlarında bir söz.
Harf lütfen.
Bir harf istediler. O da geldi üçüncü harfi. R.
Harf lütfen.
Vakit geçirmeden. Bu işi vakit geçirmeden yapın. Tez elden yapın. Çabucak yapın.
Derhal.
Derhal 400 puan daha. 1900. Çok güzel. İki kelimeden oluşuyor. İkinci altı harfli cevap fakat birleşik yazılıyor. Yani bir birleşik kelimedir efendim. Buyurun bir bakın bakalım. Biraz dolaylı bir sorusu var. Damatlara da yakıştırılan samimiyetsiz bir tabir.
Harf lütfen.
Buyurun.
Harf lütfen.
Yabancı anlamına gelir. Daha çok.
Eloğlu.
Eloğlu 400 puan değerinde. Türkülere filan konu olmuş. Eloğlu değil midir? Aman aman. Ortasına geldik yarışmanın. İlk 7 harfli cevap yakın zamanda aynen bu şekilde sormuştuk efendim. Aynen bu şekilde değil ama benzer şekilde. Gönlü okşayan söz. Arapça kökenli. Bulduk. Sığdırmaya çalışıyoruz. Hayır olmadı. Şimdi sığdı.
İltifat.
İltifat 700 puan değerinde. 3000'i yakaladı Çağatay Bey. 7 soruda 3000 puana yakaladık. 2 dakika 34 saniye gibi de gayet güzel bir süre var. Son 7 harfli cevabımız MMA diye bitiyor efendim. Mastarın K harfinin yerinde yerler esiyor. Nasıl bir kelimedir? Şöyle bir kelimedir. Daha çok hayvanlar için kullanılan besili yağlı duruma gelme, şişmanlama anlamında bir söz. İnsanlar için de kullanılır da hakaret içerir.
Semirme.
Semirme 700 puan değerinde. 3700. 6 tanecik soru kaldı. Gelsin. Bunlar 8 harfli cevaplar. Nasıl sorulmuş? Olağanüstü bir yeteneğin ve veya zekanın ürünü. Bu anlama gelen tek bir kelime. Bulduk, sığdırdık.
Dahiyane.
Dahiyane 800 puan değerinde 9000'e doğru yolculuk. <coughs> Özür dilerim. Mecazi anlam dediğimiz zaman efendim biraz daha fazla düşünmek gerekebiliyor bazen. Buyurun bir bakın bakalım. Diyor ki mecazi anlamda mecazen bir düşünceyi telkin yoluyla benimsetmek. Tek bir kelime. 2 dakika süre var. Rahat rahat, sakin sakin.
Tek bir kelime.
Tek bir kelime. Mastarla bitiyor. Mecazi anlamda bir düşünceyi telkin yoluyla benimsetmek.
Harf lütfen.
Buyurun. A harfiyle başlamakta. Bir düşünceyi benimsetmek, bir düşünceyi...
Harf lütfen.
Buyurun bir tane daha. Mastarın K'si olmaz olsun.
Harf lütfen.
Hadi gelsin. I harfi.
Aşılamak.
Aşılamak 500 puan değerinde. 5000 kasa.
9000'i kaçırmış olabiliriz ama 8800 puana kadar çıkabilecek durumdayız. 9 harfli bir cevap, bir mesleki unvan. Buyurun, şöyle sorulmuş. Bir küçük açıklamam da olacak. Kentsel para yöneticisi diye sorduğumuz o açıklamaya da gerek yokmuş.
Defterdar.
Ben de Osmanlı tarihinden bahsedecektim. 900 puan değerinde. 5900. Yine mecazi anlam. Mecazi anlamları biliyorsunuz. Gayet de güzel atlatıyorsunuz. Buyurun gelsin bakalım. Son 9 harfli cevaptır. Mecazi anlamda bir işteki pratiğini kaybetmek.
Körelmek zaten sığmıyor herhalde.
O 8 harfli. Körelmek 8 harfli. Bu 9 harfli.
Körleşmek.
Yine aynı şeyi yaptık. Sakin. Bırakın körü mörü. Hani böyle bir şeyi yaparken sıkça yaptığımız bir şeyi tekrar yapmaya çalışırken beceremeyiz de yahu körleşmişim demeyiz. Yahu gibi bir şey işte.
Hamlaşmak. Uyuşmak. Hamlaşmak.
Devam, devam, devam. Körleşmek gibi bir şey.
Körleşmek.
Ona benzer fiziksel bir şey yani. Hani aletlere, gereçlere olan bir şey. Mekanizmalara olan bir şey.
Mekanizmaları olan bir şey.
Yani biraz böyle hareket etsem açılırım ama paslanmak 900 puan değerinde.
Paslanmak.
Vallahi direkten döndük. 6800'e çıktı kasa, 8800 demiştik, olacak galiba. Buyurun, 10 harfli cevaplar, son iki soru. Daha kolay ve yalın duruma getirmek.
Yalın.
Daha kolay ve yalın duruma getirmek. Bir harf alın, beni korkutmayın.
Harf lütfen.
Heh, buyurun. Arkadaşım olmaz ki ama buyurun bir tane daha.
Harf lütfen. Sondan iki soru değil mi şu anda?
Bu bittikten sonra bir tane kalacak.
Bir tane.
Bir konuyu, bir sorunu, bir olguyu daha kolay ve yalın duruma getirmek.
Harf lütfen.
Bir tane daha alalım. Sonu mastar. Mek ya da mak. Süremiz 30 küsür saniye. Sakin.
İndirgemek.
İşte o kadar Çağatay Bey. 700 puan daha kazandırır ki size. Kasa 7500'e çıkar. Bu da son sorunuzdur, son cevabınızdır. İki kelimeden oluşur, birleşik yazılır. Çocukluğunuzu hatırlayacak ve hiç harf almadan cevap vereceksiniz. Buyurun gelsin.
Bir tür nostaljik bayram oyuncağı. Aslında buna oyuncak demek yanlış. Tehlikeli bir şeydir bu.
Söyleyeyim mi?
Söyleyin.
Nostaljik bayram oyuncağı. Dönme dolap.
Olmadı. Olmadı.
Sonunda gittik herhalde.
Bu aslında oyuncak demek buna yanlış efendim. Bu tehlikeli bir şeydir. Cinsiyet ayrımcısı bir fişektir bu.
Kız kaçıran.
Kız kaçıran 1000 puan değerinde. 8500 oldu kasanız. Tebrik ederim.
Çok.
24 saniyede arttırdınız. Müthiş başlangıç. Kuvvetli rakibeleriniz var. Neler olacak hep birlikte göreceğiz.
Evet, evet.
Birazdan Aslı Hanım gelecek. Çağatay Bey için bence o alkış az.
Kredi kartı.
10 muymuş?
Değil miymiş? Olmuş.
10'muş. E o zaman 1000 puan kazanmamız lazım. 8300. Şöyle bir derin nefes alın. Maşallah. Şimdi cevabı verin.
Lodos.
Lodos. 300 puan değerinde.
Aa, hülle ne ya? Gülle o.
<laughs> Alamayız.
Bir harf alayım. Bırakın tadını çıkarayım.
Peki efendim buyurun o zaman.
Bırakın <laughs> iş görür. Bir tane daha alacağım.
Bir tane daha. Bir de benim için.
Bir de sizin için.
Bir de benim için.
Jaws.
Jaws. Jaws olur mu hiç? Jaws köpek balığının adı.
Aa.
Ah Jaws, gözün kör olmasın senin. Herkes kendi yoluna. Herkes kendi yoluna.
Sepetlemek.
Sepetlemek 800 puan değerinde.
Sapili, sepili, supili, sopili, sipili.
Devam.
<laughs>
Bir de pi değil o. Pa. Pali.
Sapali, pili, sepeli, ay sepali, sipali.
Sapali de değil. Değil. Sipali işimizi görür. Çevresi salınmak, ablukaya alınmak.
Dört tarafı çevrilmek.
Giriş gelişme sonuç.
Mevzilenme gelmedi aklıma.
<laughs> Sizin canınız sağ olsun. Sağ olun. Eksik olmayın. İkinci yarışmacımız Aslı Hanım'la, Sayın Aslı Aker'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk tekrar.
Efendim çok güzel başladık Çağatay Bey'le birlikte.
Evet.
8500 puan üzerine 24 saniye. Ama geçen sefer de 8400'dü kazandığımız zaten.
Evet.
Peki geçen seferki sorularla Çağatay Bey'in cevapladıklarını böyle bir kefeye koysak.
Biraz daha zordu sanki Çağatay Bey'in soruları.
Çağatay Bey'in soruları mı?
Evet. Sanki.
Bugünkü sorular biraz dolaylı, o yüzden olabilir.
Evet.
Mecazi anlamlar falan giriyor devreye.
Hı hı.
Hayırlısı.
Öyle.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi gelsin. Dört harfli tek bir kelime efendim. Bakın şöyle sorulmuş. Ergenlik döneminin simgelerinden biri.
Akne.
Bravo. 400 puan değerindedir.
Kötü hatıralar. <laughs> Neyse ki geride kaldı. Buyurun efendim. Asıl anlamı farklı, bir de sıfat haliyle bu anlamda kullanılır şu batı kökenli kelime. Gelsin. Kullanışı rahat ve kolay olan.
Hmm.
Mesela nokta nokta ceket. Mesela nokta nokta araba.
Yabancı kökenli bir sözcük müydü?
Evet.
Bir harf alalım.
Buyurun.
Emin olamadım.
Kullanışı rahat ve kolay olan nokta nokta giyim, nokta nokta ceket, nokta nokta araba.
Bir şey geliyor aklıma ama o değil. O...
O O harfi var ya, görüp görebileceğiniz tek sesli harf.
Evet. Evet, tahmin edebiliyorum. Bir harf daha alalım.
Bir tane daha alalım.
Gelmedi. Ay, spor.
Spor ceket, spor giyim, spor araba 200 puan değerinde.
<chuckles> Şaşkınım ben ya. <chuckles>
600'e çıktı kasa. Yemek yapmayı sever misiniz?
Çok severim.
Tatlı?
Pek yapmıyorum.
Yapmıyorsunuz tatlı.
Çünkü diyabet var. O yüzden evet.
Öyle mi?
<chuckles> O yüzden yapmıyorum.
O zaman bu soru biraz garip olacak size.
Ama bayılırım tabii tatlıya yani. Olsun, gönderin.
Gönderiyorum.
<laughs>
Buyurun. Aslında bir peynir çeşidinden bahsedeceğiz efendim.
Tamam.
Kolay yollu olarak şöyle kullanılır. Tiramisu yapımında da kullanılan bir peynir çeşidi.
Özür dilerim böldüm ama labne.
Estağfurullah. Bölün. 500 puan kazandınız. 1100'e çıktı kasa. Şimdi o öyle değildir filan diyecekler oluyor. Biliyoruz efendim, mascarpone peyniri. Yani her zaman evde bulundurduğumuz bir peynirdir o da.
Ey, evet, evet. Ah o İtalyanlar. <chuckles>
Yani labneyle de yapan var. Buyurun bir diğeri gelsin. Her türlü dert kaynağı için kullanılan bir söz.
Dert kaynağı. Dert kaynağı, üzüntü.
Harf alınması lazım bu soruda.
Alalım.
Çok dolaylı soru çünkü.
Dert kaynağı. Bir harf daha alalım.
Yani böyle mesela sigara alışkanlığı, sigara, içki alışkanlığı, içki,
İbret mi?
hastalık, efendim ibret değil.
İbret değil. Hadi bakalım.
Hastalık mesela.
Her türlü dert. İllet.
Kurtulamadık şu efendim illetten, 300 puan değerindedir.
İllet. Tamam. <chuckles>
Gayet güzel. 1400 puana çıkmış kasamız hem de 4 soruda. Buyurun gelsin 6 harfli cevaplar, ne kadar da kısa bir soru. Buyurun. Nitrik asite halk ağzında verilen ad.
Aa, neydi bu? Bir harf alalım. Ah, gitti.
Çok tehlikeli bir temizlik maddesidir.
Kezzap.
Hatta saldırı silahı olarak kullanılır.
Evet.
500 puan değerinde 1900 oldu kasamız. Bitsin 6 harfli cevaplar. Şöyle soruluyor efendim 6. sorumuz. Görelim. Manevi yükümlülükler için yapılan bedeni arınma.
İbadet.
Bedeni arınma.
Abdest mi?
Abdest 600 puan değerinde.
<chuckles>
Takılıyoruz ama maşallah.
Evet.
Çok manevi düşündüm. <chuckles>
Yani bazı yarışmacılar böyle bir şeye takıldıkları zaman ondan kendilerini kurtaramıyorlar. Siz maşallah hemen başka kanala geçiyorsunuz.
Evet evet hiç.
Çok güzel. Devam ediniz ne olur. 7 harfli cevaplara ulaştınız bile, yine kısacık bir soru çıkacak karşınıza. Mimik izi.
Kırışık olması lazım. Kırışık.
Olur mu olur. 700 puan kazandırır mı? Kazandırdı bile. Son 7 harfli cevap gelsin görelim. Hiç beklemeye gerek yok. Teklifsiz konuşmada yakınlaşmaya çalışırken rahatsızlık veren kişi.
Sulu falan gibi bir şey mi bu acaba? Rahatsızlık veren kişi yakınlaşmaya
Yani sırnaşık denebilir belki ama olmaz çünkü o 8 harfli. Bu bir de sırnaşıktan biraz daha beter.
Yılışık o zaman bu.
Bence harf alın.
Yılışık. Yapmayın.
Vallahi.
<chuckles> Yılışık değil. Teklifsiz.
Nokta nokta olmak.
Musallat? Yok değil. Teklifsiz konuşmada yakınlaşmaya çalışırken rahatsızlık veren kişi.
Böyle kendisini çapkın zannedenler vardır hani.
Hı hı.
Hı.
Allah Allah.
Kendisini böyle çapkın zannedenler vardır. Yakınlaşmaya çalışırken tiksindirir.
Hiç şu an bir şey gelmiyor aklıma ya.
Sanki deneyimlerimden bahsediyormuş gibi anlatıyorum ama böyle bir gerçek var yani.
Teklifsiz konuşmada yakınlaş. Hiçbir şey gelmiyor.
Nokta nokta olmak. Nokta nokta oldu, bırakmıyor peşimi. Git muhitimize geldik.
Askıntı.
Ah, böyle bir soruda takılmak çok kötü oldu ama.
Ya çok kötü oldu.
Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Buyurun gelsin. Fransızca kökenlidir. Başına bir öne kalmıştır. Tek bir kelimedir.
Ah,
Şöyle sorulmuştur.
sevimsizlik, iticilik.
Sevimsizlik, iticilik, soğukluk.
Hmm, neydi? Antipati.
Aslanım yapıştırın gitsin.
Antipati. Evet. <chuckles>
Antipati 800 puan değerinde.
Bir kopukluk oldu. <laughs>
8 harfli tek bir kelime. Buyursun gelsin. Tek bir kelime. Diyor ki saldırı ve savunma aletlerini ustalıkla kullanan kişi.
Bir harf alalım.
Şöyle düşünelim. Saldırı ve savunma aleti dediğimiz şeyin genel bir adı var. S harfiyle başlıyor.
Hmm. Silahşör mü? Silahşördür herhalde. Silahşör.
Durdurdular.
<chuckles>
Cevabı zaten vermişlerdi. 700 puan kazandırdı efendim. 4000. Askıntı 1400 puan kaybettirmesine rağmen şu noktada 4000 puan şahane bir puan ama yalnızca 7800'e ulaştırabilir sizi ne yazık ki. Buyurun efendim. Bu da iki kelimeden oluşan fakat birleşik yazılan, yani bir birleşik kelime olan tabir. Çılgın denecek kadar hareketli ve atak kişiler için kullanılır.
İki kelime.
İki kelime.
Battı balık.
Harf alın.
Deli fişek.
Vallahi tebrik ederim. <laughs> 900 puan değerinde. Bravo.
Hadi bunu da almayın o zaman. Bu deli fişekten daha kolay.
Hadi.
Buyurun efendim.
<laughs> Meydan okuyorum.
Bir böceğin adı. Kişileştirilmiş bir böceğin adı. Yeter mi?
Yetebilir.
Bir okuyalım bakalım.
<laughs>
Yaygın bir yanlışlıkla hamam böcekleri için kullanılan, aslında tarıma yararlı olan bir böceğin adı.
Kara Fatma mı? Bu da o zaman. Cesaretse evet yani Kara Fatma.
Kara Fatma 900 puan değerinde.
<laughs> Aa,
Federasyonu olmayan bir su sporundan bahsedeceğim size.
tamam.
İki kelimeden oluşuyor, şöyle soruluyor. İki kişilik takımlar halinde su kenarlarında oynanan, denge ve güç isteyen bir oyun. İki kelime.
Bu böyle şakalı.
Şakalı.
Deve güreşi.
Deve güreşi 1000 puan değerinde efendim. Ah yahu. 6800. Bir tek şundan korkuyordum. Bakalım. Yani deli fişeği harf almadan bildiyseniz bunu da rahat rahat cevaplarsınız. Yine iki kelime, yine birleşik, şöyle sorduk. Amfibi sözünün Türkçe kökenli karşılığı.
Bileşik yazılıyordu galiba.
Evet.
Tek hücreli. Değil mi? Bilemedim mi?
Yani amfibi, kurbağa da amfibi.
Amfibi. Ha şey ya. Amfibi.
Amfibi komando var. Tek hücreli mi?
Olabilir.
<laughs>
<laughs> İnanırsak olur. Amfibi. Neydi? Su.
Ne yapar bu amfibiler?
Sudalar o zaman bunlar. <laughs> Aa niye hiçbir şey gelmiyor aklıma? Su, yüzgeç, yüzer. Çok güzel anlatıyorsunuz ama sorun bende. <laughs> Şu an koptum zira.
Hiç garip bir kelime. Yani harf almadan cevaplanılmaması gereken bir kelime.
Yüz, yüz. Amfibi. Yüzer gezer.
Yüzer gezer. Vallahi tebrik ederim. Biliyor muydunuz? Tahmin mi ettiniz?
Biliyordum ama gelmedi yani.
7800'ün üzerine 1400 ekleyelim. Bizi kaça götürür? 9200'e götürür efendim. Hak ettiğimiz puan 9200 puandı. Yalnızca 6 tanecik harf almıştık ama kısmet işte. %70'i şans diye boşuna demiyoruz.
Evet.
Hak ettiğimiz puanı alamadık ama alkışı duymak isteriz.
Daikin'le kelime oyunu devam edecek.
Daikin.